Molly, evi geçelim, açıklayacağım. Molly, yapma bak.
Git buradan! Defol!
Molly lütfen bana bak. Molly beni dinler misin? Molly. Molly kapıyı aç hadi. Molly. Molly kapıyı açar mısın? Molly kapıyı aç hadi. Molly aç şu kapıyı. Molly ne yapıyorsun? Molly orada ne yapıyorsun? Molly.
Bak bakalım Nandini'ye benzemiş miyim? Bak, kıyafet yakışmış mı? Peki ya bu küpeler? Güzel mi? Bunu seviyorsun değil mi? Ben... Evet. Bay Kunal, ben... Ben size bir şeyler hazırlayayım. Ne yemek isterseniz söyleyin lütfen. Hadi ne isterseniz söyleyin. Ama söylemiyorsunuz ki. Bir şey isteyin. Sizi şımartmak istiyorum Bay Kunal. Hadi lütfen. Bana yardım edin biraz. Senin istediğin şey de bu muydu Kunal? Kunal, bana bak lütfen. Basitçe soruyorum işte. Onda bende olmayan ne var? Merak ediyorum. Sana neyi veremedim? Söyle bana. Gözden kaçırdığım ne?
Hiçbir şey.
Lütfen, lütfen Kunal yapma şunu. Neyi doğru yapamadım söyle bana. Belki, belki anlayamamışımdır. Söyle bana, anlat. Bana doğru yolu göster Kunal. Ben doğru bir eş değil miyim? Bir eksiğim mi vardı? Bana yol göster. Seninle hiç mi ilgilenmedim Kunal? Hayır, hayır Kunal, ben iyi bir gelinim ve her şeyi yaptım. Biz, biz, biz mükemmel bir çifttik, öyle değil mi? Söyle. O yolumuza nasıl çıkar Kunal? Gerçekten. Eskiden en iyi çifti biz sanırdım Kunal. En iyi karı koca. En ilgi çekici, eşi benzeri olmayan. Mutluyduk. Ama ben nerede, nerede hata yaptığımı bilmiyorum. Neydi benim sorunum?
Biliyorum. Peki, tamam, biliyorum. Hep bir sebebi olur değil mi zaten? Hep bir şeylerin sebebi olur Kunal. Ben bir neden istiyorum senden. Bana bir eksiğim varsa söylemeni istiyorum Kunal, söyle.
Mauli, senin bir eksiğin yok.
O zaman neden Kunal, neden? Neden? Hayır Kunal. Bunu yapamazsın. Bana neyi kaçırdığımı söyleyeceksin. Ben neyi ihmal ettim? Neyi yapamadım? Bir şey olmalı. Bir şey eksik yapmış olmam lazım. Arkadaşıma yardım etmem yanlış mıydı? Ona, ona yeni bir hayat vermeye çalışmam yanlış mıydı? Eve, eve getirip kalmasına izin vermek yanlış mıydı? Kunal, evimizde onun bizimle kalmasına izin verdik. Ama kalmasına izin vererek kalbine de girmesine izin verdik. Ben onu ailem olarak gördüğümden beri yardım ediyorum. Ama onu kendin için aldın. Senin de ona iyi bir iyi bir arkadaş olduğunu ve sadece iyiliğini düşündüğünü sandım. Aklıma başka bir şey gelmezdi. Zaten bunu düşünmek istemiyordum. Onun onun iyiliği için endişeleniyordum. Sen beni sevdin sandım. Sen beni severdin.
Eskiden sen beni severdin Kunal. Bana, bana aşıktın değil mi? Çünkü aslında ben Nandi ile zıt kutuplarız. Biz çok farklıyız. Ama Kunal ben, ben bu değilim ki. Bu Nandini. Bu kadın Molly değil. Ben zaten bu kadın olamam ki. Ben o olmak istemiyorum. Peki bunca yıl, bunca yıl kimi sevdin? Söyle. Beni gerçekten, gerçekten sevdin mi Kunal? Ben, ben böyle giyinmedim. Bu gülücükler, bu ben değilim Kunal. Bu Molly değil. Bu, ben böyle bir kadın olmak istemiyorum Kunal. Ben istemiyorum.
Evet, evet biliyorum. Lütfen, lütfen sakin ol Molly.
Bu, bunlar, bunlar ben değilim. Bu da ben değilim. Bunlar bana ait değil bile. Bu ben değilim Kunal.
Molly, Molly, Molly ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Molly?
Bunları istemiyorum.
Sakin ol. Bak bir yerin kanıyor işte.
Evet gördüm. Artık yaralarımla ilgileniyorsun. Bu yarayı görebilirsin. Ama bir şey yok. Sadece kan. İyileşecek Kunal. Ama benim kalbim ne olacak peki? O nasıl iyileşecek? Kim bilir ne zaman kapanacak? Kırılmış bir kalbi onarabilir misin? Peki bu bu yara iyileşecek mi Kunal? Ne zaman ne zaman iyileşecek? Bunun bunun bir sonu olabilir mi? Peki bu sorun, bunu çözebilir miyiz? Kunal, ben evliliğimiz için her şeyi yaptım.
Mücadele verdim. Bizim için, evliliğimiz için. Çok çalıştım değil mi? Hayalini gerçekleştirebileyim diye. Ama, ama senin hayalin benim de hayalimdi değil mi Kunal? Senin kliniğin. Aslında meşguldüm. Meşguldüm ve kör olmuştum. Göremiyordum hiçbir şey. Dünya bana ikinizi görmemi ve şüphelenmemi tavsiye ediyordu. Annem dedi, Sweetie bunu söyledi, o alçak Rajdip bile söyledi. Ben hiçbirini dinlemedim. İkinizden asla ama asla şüphe duymadım. Herkes, herkes bana masal anlattı. Ben çoktan, çoktan dinlemeyi bırakmıştım Kunal. Neden? Neden? Güvenmek mi? Ben güvendim Kunal, güvendim sana. Ben, ben sana, ben nasıl güvenmem Kunal? Kocama güvenmeyeyim, en iyi arkadaşıma güvenmeyeyim. Tanrı aşkına kime güveneceğim? Sana, sana güvenmem başlı başına bir hataymış. En iyi arkadaşımı buraya getirip onun sorunlarına inanıp ona yardım etmem büyük bir hataymış Kunal. Ben kendi vaktimden feragat ettim yani. Yani senin hayalini gerçekleştirebileyim diye. Lütfen, lütfen bir şey söyle. Ben nerede yanlış yaptım? Burada kendi evimde. Burnumun dibinde. En iyi arkadaşımla. Ben böyle bir ihaneti asla, asla kaldıramam Kunal. Sen evliliğin bütün kurallarını çiğnedin Kunal. Kunal, ben kendimden iğrenmeye başladım. Kendimden nefret ediyorum Kunal. Ne yapmalıyım bilmiyorum. Bir şey söyle. Bir şey söyle lütfen. Neyi yanlış yaptığımı, nerede hata yaptığımı bilmem lazım Kunal. Yardım et bana. Senin için ne yapmadım ben? Söyle bana lütfen. Nerede yanlış yaptım? Bu, bu suçlulukla yaşayamam. Bundan sonra neyi seveceğim söyle. Nerede hata yaptığımı söyle bana lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.